Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf konusu olan ondalık sayılarda ondalık sayılar soruları çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıda verilen toplama işlemine göre A artı B artı C ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada ne demiş bana? Bana iki virgül B, on altı virgül <clears throat> bu iki tam onda B diye okunur. Bu da on altı tam binde dört yüz A. A'yı bilmiyorum. Şimdi şurada kalan kısma biz ne diyoruz? sıfır ve sıfır ekliyoruz. Buraya sıfır ekleyeceğiz. Yani şuraya işlemimi yapıyorum. iki virgül B. Bundan sonrasına sıfır ekledim iki tane. Burası da ne? on altı virgül dört yüz yani kırk A dedim. Bunu ne yapıyorum? Toplam işlemi yapıyorum. Toplama işleminde ne olmuş? Burası beş olmuş. Burası beş ise A kaç olur o zaman? sıfırla neyi toplarsam beş yapacak? beş. O zaman A beş olacak. Burası sıfır. İkisi de sıfır olduğu için sıfır aşağı indirdim. B artı dört. B artı dört. Kaç olmuş? sekiz olmuş. sekiz olabilmesi için B'nin kaç olması? iki basamaklı yani on sekiz olabilmesi için B'nin on dört olması gerekir. on dört olamayacağı için biz buraya ne diyoruz? B dörttür. Yani A eşittir beş, B eşittir dört. B dört olduğunda sekiz olacak. Burayı topluyoruz. sekiz, bir. Yani on sekiz tam binde sekiz yüz beş olacak. C eşittir sekiz diyoruz. Hepsini topladığımızda sekiz artı dört artı beş, on iki, on yedi topladığımda on yedi yapacaktır. Cevabımız B şıkkı oldu. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki sayı doğrusunda her iki doğal sayı arası beş eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? iki ile üç arasında bir sayı. Paydam kaç olacak? Şuraya yazalım. A eşittir. B eşittir diyelim. C eşittir. iki ile üç arasında olduğu için A iki tam, paydam beş. Kaçıncı da? Burası bir olacak, iki olacak, üç olacak, dört olacak. Burası da buraya geldiğinde beş. A kaçta? üçte. iki tam iki bölü beş diyoruz. B'ye bakıyoruz. B üç ile dört arasında olduğu için üç tam diyoruz. Paydam kaç? beş.
bir, B kaç? birde üç tam bir bölü beş. C'ye geldik. bir, iki, üç, dört. C'de dörtte. Yine üç tam dört bölü beş dedim. Şimdi benden ne istiyor? Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hepsine bakalım. Öncelikle hepsini ondalığa çevirelim. Bunu iki ile genişlettim. Bunu da iki ile genişlettim. Bunu da iki ile genişlettim ki ondalığa çevirebileyim. A kaç oldu? A eşittir diyoruz. Ee, A eşittir. Şuraya yapalım. Yeni sayım. iki tam altı bölü on. B kaç oldu? B'yi de şuraya yazalım. üç tam iki bölü on. C kaç oldu? üç tam sekiz bölü on. B eksi A. B kaç? üç. A kaç? iki. üç tam. üçten iki çıkardım. bir tam. Ee, bunları o zaman şeye çevirelim. Tam sayılı kesri bileşik kesri çevirelim. O şekilde çıkarma işlemi yapalım. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirdiğimde burası, bununla bunu çarptım. yirmi, yirmi altı bölü on. Burası otuz iki bölü on. Burası da otuz sekiz bölü on. otuz ikiden yirmi altı çıkardığımda kaç kalacak? altı kalacak. otuz ikiden yirmi altı çıkardığımda. O yüzden B eksi A olmayacak. A artı B demiş. otuz iki ile yirmi altı ile otuz ikiyi topladığımda elli sekiz olacak. elli sekiz bölü on. beş virgül sekiz. Bu doğrudur. Bana zaten yanlış olanı soruyormuş. Yanlış olan zaten A şıkkıdır arkadaşlar. Bu doğrudur. C eksi B. C otuz sekiz, B otuz iki. otuz sekizden otuz iki çıkardığımda sıfır virgül altı kalacak. A artı C yirmi altı ile otuz sekiz topladığımda altmış dört bölü on olacak. Bu da doğru olacak. Yani cevabım A şıkkı olmuş oldu. Yanlışını soruyor. O yüzden A şıkkı yanlıştır. B eksi A sıfır virgül sekiz değil sıfır virgül altı olacaktır. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki dört arabanın kütlelerini büyükten küçüğe sıralarsak hangisi sıralamada üçüncü olur demiş. Hemen bakalım. Öncelikle tam kısmından kıyaslayalım. Tam kısmında kıyasladığımda burası dokuz yüz iki, burası da dokuz yüz, burası dokuz yüz iki, burası dokuz yüz. Şimdi dokuz yüzler yani dokuz yüz tam dokuz yüz ikiden küçük olduğu için ve ben en büyük e, aradığım için sıralamada ne olacak? Burası dokuz yüz iki virgül otuz olacak. Çünkü burası dokuz yüz virgül otuz iki. Buna göre kıyasladığımda Ee, dokuz virgül otuz neyden daha büyüktür? dokuz yüz iki virgül iki yüz doksan dokuzdan büyüktür. Yani buna A diyelim. A'daki araba büyüktür. Neyden büyüktür? B'dekinden, D'dekinden büyüktür. A büyüktür D dedim. Sonra dokuz yüz tam olan kısımları e, sıraladığımda dokuz yüzleri sıralayacağım. Burası üç yüz iki. Burası da dokuz yüz tam üç yüz yirmi olacaktır. üç yüz iki mi büyük, üç yüz yirmi mi büyük? üç yüz yirmi daha büyük olduğu için büyüktür B dedim. Büyüktür C diyorum. Bana üçüncüyü soruyor. Üçüncü de B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yani öncelikle tam kısmını kıyaslıyorum. Tam kısmında aynı olanlar varsa bu sefer onda birlere bakıyorum. Onda birlerde aynıysa yüzde birlere bakıyorum. Yani bu şekilde kıyaslaya kıyaslaya gideceğim arkadaşlar. Sıralamayı da bu şekilde yapmış olacağız. Hemen bir sonraki sorumuzu da cevaplandıralım. Aşağıdaki tabloda bir şirkette çalışan dört kişinin bu seneki maaşları ve seneye alacakları zamlar verilmiştir. Buna göre gelecek yıl dört çalışanın alacağı maaşlarının miktarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı, sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu nasıl sıralamış? Buse üç bin beş yüz on alıyormuş. Sonra zam verilmiş dört yüz T L. Buse üç yüz, üç bin beş yüz on dokuz alıyormuş. on dokuz virgül altmış bir, bu üç yüz doksan bir T L. Öncelikle hepsini toplayacağım. Daha sonra da büyükten küçüğe sıralamamı yapmış olacağım arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek topluyorum. yedi yaptı. on iki elde var bir. sıfır, sıfır, bir yapacak. Virgülümü attım. Ee, sıfır, sıfır, bir, sıfır virgül bir yine bir yapacak. Daha sonra beş ile dördü topladım dokuz. Burası da üç. Yani Buse B diyelim. B kaç olacak? üç bin dokuz yüz on bir virgül yirmi yedi. Şimdi C'ye bakalım. Bunu topladım. altı, iki, elde var bir, on, on bir, elde var bir, on, on bir, elde var bir, üç, beş, sekiz, bir de elde dokuz. Burası da üç. Yani bu da üç bin dokuz yüz on bir virgül yirmi altı oldu. Ee, Ceyda'ya. Şimdi Huriye'ye bakalım. Huriye eşittir. Topluyorum yine arkadaşlar. dokuz, altı, on beş elde var bir. altı, beş, on bir. bir elde iki elde var bir. sekiz, on, bir. Yine elde var bir. beş, beş, on elde var bir. Ee, beş, sekiz, dokuz. Bu da üç bin üç bin dokuz yüz on bir virgül yirmi beş alacak. Şimdi de Seda'ya bakalım. Son olarak Seda'ya bakalım. S dedim Seda'ya da. Bunları topladığımda da bu da tam üç bin dokuz yüz on bir yapacaktır. Benden ne istiyor? Büyükten küçüğe sıralamasını istiyor. Buse büyüktür. Ceyda, Huriye, Seda. Yani A şıkkı olacaktır. Öncelikle toplam işlemini yaptık. Daha sonra güzelce sıralamamızı yaptık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.